Evet, ikinci bölümde devam edelim. Yazılım yapımı dersinin ikinci bölümünde değişikliği beklemek konusuna giriş yapmıştık. Bir günün sözü kısmı vardı. Efesli Herakles'in milattan önce söylemiş olduğu değişmeyen tek şey değişimin kendisidir sözüyle başlamıştık. Yazılım mühendisliği içinde hayatın pek çok branşı ve kısmı içinde gerçekten de değişim olmazsa olmazımız. Bu ikinci bölüm içerisinde toplamda 5 başlık altında derslerimizi işlemeye başlamıştık. Mevcut olay nedeniyle 2-3 kısmı bir dersimizde işledik. Son kısımları ise maalesef üniversitelerdeki derslerin kesintiye uğraması nedeniyle işleyememiştik. Bugünkü dersimiz içerisinde bu ikinci bölümü sizlerle birlikte işleyip tamamlayacağız. Önümüzdeki haftada üçüncü bölüme giriş yapacağız. Öncelikli olarak bu ikinci bölüm içerisinde bir mit, bir efsaneyle başladık. Bu efsaneye göre yazılım projeleriyle alakalı bir efsane. Keşke gerçek olsaydı belki diyeceğimiz bir efsane. İyi yönetilen bir yazılım projesi yönteme dayalı gereksinim analizi yapar, ihtiyaçları belirleriz ve sabit bir gereksinim listesi tanımlarız diyor. Gereksinim analizini tasarım izler. Tasarım öylesine dikkatlice yapılır ki kodlama doğrusal bir biçimde ilerler demişiz ve kodun tamamı neredeyse bir kez yazılır, test edilir ve unutulur. Tabii ki bu efsaneye göre her iş düzlemsel bir şekilde ilerliyor ve çok da bir problem olmadan gerçekleştiriyoruz gibi bir durum söz konusu. Halbuki gerçeğe bakacak olursak gerçek durum içerisinde oldukça farklı. Çünkü işin başından itibaren gereksinim listesindeki oluşan farklılıklar, yazılım geliştirme aşaması içerisinde meydana gelen değişiklikler nedeniyle kodun içerisindeki büyük bir kısım değişecektir. Sadece kodla alakalı kısımlar değil, gereksinimler içerisinde de değişmeler olacaktır. Bu gereksinimlerdeki, analizlerdeki ve kodlardaki değişimlerde yazılımın hemen hemen bütün safhalarının önemli ölçüde değişmesi sonucunu beraberinde getirecektir. Büyük projelerde de küçük projelerde de yazılım içerisinde oldukça önemli bir miktarda yazılım geliştirmesi sırasında değişim meydana gelir. Burada da istatistik olarak da vermişiz. Projenin boyutuna bağlı olarak tipik bir projedeki emeğin ya da eforun %30'u ila %65'i değişim içerisinde bulunur. Büyük projelerde çok daha detaylı analiz ve ister çalışmaları gerçekleştirildiği için değişim oranı daha küçük. Küçük projelerde ise proje daha hızlı bir şekilde start aldığı için değişim oranı daha yüksek olacaktır. Kullanılan yazılım geliştirme yöntemleri de yazılım içerisindeki değişim miktarlarını belirleyebilir. Eğer agile bir sistem kullanıyorsak bu Kullanmış olduğumuz esnek sistemin getirmiş olduğu bazı avantajlar nedeniyle yazılım projesindeki çok daha yüksek oranda değişim miktarıyla karşılaşırken eğer geliştirilen sistem waterfall temelli bir yapıyı kullanıyorsa bu durumda ise değişim miktarı nispeten daha küçük olacaktır. Çünkü waterfall modelinin sağlamış olduğu daha rigid, daha katı bir yapıya sahip olduğu için. Altta da bir istatistiğimiz var. İyi yönetilen projelerde bile her ay projelerin %1 ila %4'ünün değiştiğini söylemişiz. Evet, Waterfall ya da diğer adıyla Çağlayan modelinde ise bu değişikliğin çok fazla olmadığını görüyoruz. Çünkü Waterfall ya da işte Çağlayan modelimizde gereksinimler alınır. Sistemle alakalı tasarım çalışmaları gerçekleştirildikten sonra implementasyon ve unit test dediğimiz projenin kodlanması ve birim testlerinin gerçekleştirildiği aşamaya geçilir. Sonra her bir birim bir araya getirilerek sistem içerisinde bu sefer farklı bölümlerin düzgün bir şekilde çalışıp çalışmadığına bakar. Arkasından da o farklı bölümler bir araya getirilip sistemin düzgün bir şekilde çalışıp çalışmadığı test edilir. En sonunda gerçekleştirilen sistem eğer bütün bu testlerden başarılı olarak geçmişse operasyon safhasına ve ondan sonra da bakım aşamasına geçecektir. Çağlayan ya da diğer adıyla Waterfall modeli aslına bakılacak olursa mühendislik süreçleri açısından güzel bir model. Çünkü bu aşama içerisinde baktığımızda tekrardan gereksinimleri tamamladığımızı net bir şekilde söyleyebiliyoruz ya da tasarım aşamasını tamamladığımızı net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Bu bir avantaj ama bir de madalyonun diğer yüzü var. Değişiklik açısından da bir dezavantaj getiriyor. Çünkü ben gereksinimleri tamamladım, artık tasarım aşamasındayım, tasarım bitti artık kodlama aşamasındayım dediğimde tekrardan geriye dönemiyorum. Adeta işte bir waterfall'da, yani bir çağlayanda suyu tekrardan geri akıtamıyorsak burada da yeni gelen bir isteği tekrardan başa almak için ancak bütün sürecin tamamlanması, yani bakım aşamasına geçmek gerekiyor. 1970'lerde özellikle çok fazla kullanılan waterfall modeli ya da yazılım geliştirme modeli, Software Development Lifecycle olarak da adlandırdığımız modelimiz bugün itibariyle de büyük askeri projelerde bir yılı aşkın süre içerisinde gerçekleştirilen işte 50'nin üzerinde yazılımcının çalıştığı değişimin nispeten daha az olacağı sistemlerde safety critical dediğimiz güvenliğin ön planda tutulduğu uygulamalarda işte simülasyonlar olabilir ya da işte bir denizaltı yazılımı olabilir, gömülü büyük sistemler olabilir, kullanılmakta. Ama bir yılın içerisinde bitirilen daha küçük ölçekli yazılımlarda ise ki bunlar sayı olarak tabii ki çok daha fazla. Oralarda ise waterfall yöntemine kıyasla yazılımın daha esnek, daha hızlı bir şekilde gerçekleştirilebilmesi için modern yazılım geliştirme pratikleri içerisinde bulunan Agile ailesinin kullanıldığını daha çok görüyoruz. Yazılım yapımı sırasında kodun değişme potansiyelini bu tarz sistemlerde arttığını görüyoruz. Eski yazılım yaşam döngüsü modellerine kıyasla daha esnek, daha hızlı bir şekilde kodun değiştiğini, işte cesaret yaklaşımında kullanarak kodun değişmesinden sakınmadan kodun farklılaştığını, müşteri ihtiyaçlarına uygun olarak gerçekleştirildiğini görüyoruz. Güncel yaklaşımlar olarak baktığımızda daha fazla kod merkezi yaklaşımlar olduğunu da söyleyebiliriz. Yazılım yaşam döngüsü süresince kodun her zamankinden daha fazla değişme ve evrimleşmesi beklenen durumlarda bu Agile dediğimiz yöntemleri kullanıyoruz. Bunların en çok bilinenlerinden biri Kent Beck'in geliştirmiş olduğu Extreme Programming. 1990'lı yılların sonlarında Chrysler'deki bir bitirilemeyen projenin gerçekleştirilmesinde kullanılan bir yöntem. O yöntemin dört temel değerinden bir tanesi de cesaret, yani kodun değişimi odaklı bir yöntem. Tabii burada Extreme Programming dediğimiz 12 tane pratiği 4 değeri olan yöntem haricinde işte Scrum var, işte Crystal Family var. Farklı farklı Agile ailesi içerisinde yazılım geliştirme pratikleri olduğunu da görüyoruz. Ve bugünün ihtiyaçlarına, özellikle KOBİ dediğimiz küçük ve orta boy işletmelerin ihtiyaçlarına çok daha uygun bir şekilde hızlı yazılım geliştirmeyi sağlayan yöntemler olduğunu da belirtelim. Değişikliğin çok fazla olduğu yazılım sistemleri içinde kullanılması aslına bakılacak olursa tercih ediliyor. Startuplarda da bu yöntemi görüyoruz. Küçük yazılım şirketlerinde yine hakeza bu yöntemi görmekteyiz. Evet, değişimin öneminden bahsettik. Yazılım içerisinde değişimin çok fazla olduğunu söyledik. Bu değişimin sürekli olarak karşımıza çıktığını ve kaçınamadığımızdan bahsettik. Şimdi değişim, yazılımın değişim ve evrimi içerisinde değişim nereden geliyor? Yani hangi sistemler bizim bu yazılımı değiştirmek zorunda tutuyor? Neden yazılımı değiştirmek zorunda kalıyoruz? Şimdi biraz da yazılım değişim ve evrim kısmı içerisinde buna bakalım. Burada temel yazılım değişim nedenleri verilmiş. Bunlardan ilki iş kurallarında, yönetmeliklerde, yönergelerde meydana gelen değişimler. Gerçekleştirmiş olduğunuz yazılımın bir kullanım yeri var ve bu kullanım yeri içerisinde bir kanun, bir yönetmelik değiştiğinde o değişen yönetmeliğe uygun bir şekilde sizlerin de geliştirmiş olduğunuz yazılımı farklılaştırmanız gerekecektir. Bu Maintenance dediğimiz bakım aşamasından önce de olabilir. Yani yazılımın geliştirme safhasında bir değişiklik de burada söz konusu. Ya da yazılım geliştirildikten sonra da bakım safhası içerisinde de bu yönetmelikler, yönergeler değişebilir. Orada da bu geliştirmiş olduğunuz yazılımı o yeni gelen kurallara uygun olarak farklılaştırmanız gerekecektir. İş kurallarında meydana gelen değişiklikler sizleri bağlayacaktır. Emir demiri keser hikayesinde olduğu gibi. Bir diğer değişiklik nedeni kullanıcı beklentileri. Yapmış olduğunuz yazılımın bazı özellikleri zaman içerisinde eskiyebilir. Başka başka yazılımlara ek özellikler gelebilir. Bu ek özellikleri de sizler kendi geliştirmiş olduğunuz sistem içerisine eklemek durumunda kalabilirsiniz. Müşteriler işte şu yazılımın şöyle bir özelliği var, bizim yazılımda da olması gerekiyor diye isteklerde bulunacaklardır. O yüzden kullanıcıların beklentileri doğrultusunda da yazılım sistemleri belli zamanlarda değişmek durumunda kalacaktır. Rutin olarak bir başka değişiklik nedeni ise yazılımın içerisinde bulunan hataların giderilmesi. Bu hatalar tabii ki log olarak kayıt altına alınıyor. Bu logların da belli zamanlarda bir incelenmesi ki bunlar zaten günlük olarak da genelde incelenir ve bu loglarda bulunan hataların da giderilmesi gerekecektir. Bir diğer değişiklik nedeni ise sistemlerin altyapılarında meydana gelen değişiklikler, işte donanım veya yazılım platformlarında meydana gelen değişiklikler olarak adlandırabiliyoruz. Mevcut bir sistemin farklı bir donanım yapısına aktarılması olabilir ya da mevcut sistemin üzerinde bulunan yazılımın işte buradaki vermiş olduğumuz örnekte olduğu gibi 32 bitle çalışıyorken 64 bitle çalışması durumu ya da işletim sisteminin farklılaşması gibi bir durumda yine bir değişiklik nedeni olarak karşımıza gelecektir. Bir başka değişiklik nedeni ise yazılımın performansında meydana gelecek iyileştirmeler için yapılan değişiklik olacaktır. Normalde bir yazılımın içerisinde bir modülün çalışma süresi çok uzunsa onu daha kısa sürede çalışması için meydana gelmesi gereken değişiklikler. İşte derste de örneğinde vermiştik. Veri tabanı sistemi içerisindeki bir kodun çok daha hızlı çalışması için işte storage prosedürlerinin kullanılması gibi bir örnekte verilebilir. Yazılım evrimi ile alakalı istatistiklere bakacak olursak bu tabii ki işin bir farklı yönü. Bazı yazılım sistemleri ki bunların sayıları aslına bakılacak olursa çok da fazla değil. Kullanıldıkları yerler ve yapmış oldukları işlerin özelliği nedeniyle çok da fazla Diğer yazılımlara kıyasla değişmezler. Bunlar işte askeri altyapı projeleri olabilir, işte hava trafik denetim sistemleri olabilir. Dediğim gibi bunların sayıları oldukça az ve uzunca yıllar, yazılım teknolojilerine göre tabii ki uzunca yıllar kullanılacaktır. Ama bu tarz sistemlere aslında bakılacak olursa bizim yazılım pastası içerisindeki büyüklükleri %5 ila 10 bile olmayabilir. Ama bu tarz projeler de var. Yani vakti zamanında geliştirilmiş, belli bir iş için uzmanlaşmış ve hali hazırda da kullanılan sistemler olabilir. İşte bunlara örnek olarak da işte savaş gemilerinin üzerinde bulunan uçak inme sistemleri örnek verilebilir. Bunlar da aslında bakılacak olursa 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl gibi kullanılan sistemler olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bu tarz sistemlerin kullanılmasındaki bir diğer neden ise hem işini yapan sistemler, düzgün olarak çalışan sistemler, bir diğer konu ise vakti zamanında o sistemlere çok büyük yatırımlar yapılması. Eğer sistem hali hazırda doğru bir şekilde çalışıyorsa ve çok büyük bir değişime de gerek yoksa o eski bir sistem deyip de çöpe atılmayan sistemlerde görmek mümkün. Ama dediğim gibi bunların oranları oldukça düşük. Günümüzün sistemlerine bakacak olursak bu waterfall sistemlerinden tabii ki daha hızlı bir şekilde yazılım geliştirmemizi sağlayan da bir sistem. Spiral evrim modelini görüyoruz. İşte Agile ailesi dediğimiz esnek yazılım geliştirme yöntemleri de aslında bakılacak olursa bu spiral evrim modelini kullanıyor. Bu spiral evrim modeli bizim işte Efes'le Herakles'in dediği gibi değişmeyen tek şey madem değişim, biz de o zaman yazılımı değiştirebilecek şekilde bir evrim modeli ortaya koyalım diyerek oluşturulan bir sistem. Bu sistem içerisinde her bir aşamada değişime izin veriyor. Çünkü burada sizler de görüyorsunuz. Her bir aşama içerisinde specification'lar yani tanımlamaları alabiliyoruz. Bu tanımlamalara uygun bir şekilde implementasyon yani gerçekleştirim yapabiliyoruz. Sonra bu eklemiş olduğumuz kısımların doğru olarak çalışıp çalışmadığının testi, validasyonlarımız var ve arkasından da operasyonel safhaya geçebiliyoruz. Burada her bir release'de müşteri gerçekleştirilen yazılımın küçük bir versiyonunu görüyor. Bu versiyon içerisinde eksiklikler var mı, hatalar var mı, nereler doğru, nereler yanlış? Bunlarla ilgili bize bir geri dönüş, bir feedback yapabiliyor. Biz de bu geri dönüşlere bakarak nerede eksiğimiz var ya da hatamız var, bunları da algılayıp arkasından ikinci sürüme, sonra aynı süreç tekrar edip üçüncü, dördüncü sürüme doğru geçiyoruz. Ve her bir sürüm içerisinde de dışarıya doğru bir büyüme de burada spiral evrim modelinde var. Projenin daha iyi, daha kapsamlı ve müşterinin ihtiyaçlarını daha karşılar bir şekilde olması da sağlanıyor. Spiral evrim modeli sayesinde hem müşteriden gelen yeni isterleri proje içerisine dahil edebiliyoruz. Hem de projenin içerisinde bir eksiğimiz, noksanlığımız ya da bir işte sıkıntılı veren bir yer varsa da bunu daha ilk safhadan bulma imkanımız var Waterfall yöntemine kıyasla.